Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Altcoin'de önemli kritik gerilemeler var Bitcoin'den kaynaklı ve bunun yanı sıra da Luna Classic'teki heyecanlandıran önemli iddialar ve Bitcoin'deki bu son durumun sizlerle birlikte değerlendirmesini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumlarda da fikir ve önerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. dört sıfır dokuz fiyat bandında Luna Classic var. yüzde sekizlik bir gerileme son yirmi dört saatte tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işaretleri son zamanlarda mevcut hale bürünmüş durumda. Aynı şekilde U S D Classic fiyatlarına da baktığımızda fiyat dalgalanmasının daha sık bir, e, şekle büründüğünü görebiliyoruz. Fiyatlarda yine yüzde sekize yakın bir gerileme ile birlikte sıfır virgül sıfır on sekiz dolarlarda, hacimde de ise yüzde yirmi beşlik bir gerileme mevcut. Bunun ana nedenlerinden, ana faktörlerinden bir tanesi Bitcoin'deki bu durağanlık ve altmış beş bin bandının altına iğnelemenin gelmesi arkadaşlar. Özellikle bayram içerisinde son dört beş gündür önemli gerilemeler, altmış beş bin noktasına önemli iğnelemeler gelmişti. Ve bu iğnelemeler ile birlikte de tabii ki özellikle altcoin'lerin, e, iflas ettiğine yönelik haberler de sık sık gündeme geldi. Yine bu ana faktörlerden F E D, A B D ve S E C taraflı üçlü bir koalisyon olarak etkisinin de, e, kripto paralar olduğunu tabii ki biliyoruz. Bunların üçünün doğrudan fiyatlara etkisi ve son zamanlardaki altcoin negatifliğinin de sebebinin bu olduğunu belirtirken Luna Classic tarafındaki gelişmeleri hızlı bir şekilde sizlerle geçelim arkadaşlar. Baktığımız zaman önemli gelişme olarak paylaşılan gündemde F T X ve Luna gelişmesi var ki bu da bizler için heyecanlandıran olaylardan bir tanesi. F T X'in borçları kapatmaya başlayacağını ve U S D Classic ve Luna Classic için piyasa güvenini, istikrarını yeniden sağlayacağına yönelik söylentiler söz konusu durumda. F T X'in aynı Luna çöküşündeki etkisi gibi Luna'nın tekrardan piyasadaki en popüler coin olma yolundaki adımlarında da destek olacağı söylentileri tabii ki yatırımcıları heyecanlandırmış durumda. Özellikle sık sık F T X ve Luna haberleri son zamanlarda görecek gibi duruyoruz arkadaşlar ve bunun yanı sıra yine önemli adımlar olarak Luna, Do Kwon ve S E C davasına yönelik önemli gelişmeler var. A B D'li yargıç, e, tarafından S E C, Terraform Labs, Do Kwon arasındaki dört buçuk milyar dolarlık bir anlaşma imzalaması ile birlikte piyasadaki gündeme düşen haberler ile birlikte gelişen gelişmeler var. Özellikle Do Kwon'un bu gelişmeler ardından Luna Classic ve Luna yönünde önemli adımlar atması, yeni C E O ile birlikte ortak projelerin değerlendirilmesine yönelik söylentiler de yine piyasadaki söylenti ve gündeme gelen haberlerden birkaçı. Bunun yanı sıra en önemli iddialardan bir tanesi, son zamanlardaki haberlerden bir tanesi Luna üç nokta sıfır çok yakında söylentisi arkadaşlar. Ve troll bir tweet olma ihtimali bulunsa da yine önemli bir piyasada kendine yer edinmiş durumda. Terra'nın önemli isimlerinden Feng'in Luna üç çok yakında haberleri ile birlikte, e, önemli bir sarsıntı yaşamış durumda ki Luna versiyon ikinin bile çok popülaritesi olmadığını ve beklenen etkinin yaratılmadığını biliyoruz. E, Terra geliştiricilerin Luna üç nokta sıfırın da, e, pek önemsememesi gerektiğine yönelik yatırımcılar tabii ki tepki gösterilmiş durumda. Bu da gelen son gelişmelerden birkaçı. Bunun yanı sıra bu Bitcoin negatifliği ve altcoin'e etkisine baktığımız zaman piyasada gündeme düşen Bitcoin ve altcoin'lerdeki düşüşün ana nedenleri neler sorusuna birkaç haberlerde tabii ki gündeme geliyor. Altcoin ve diğer altcoin'ler, Bitcoin ve diğer altcoin'lerde yaşanan bu düşüşün de belirgin bir gerilemeye neden olduğunu biliyoruz. Özellikle F T M dahil birçok altcoin son üç ayın en düşük seviyelerine gerilediğini görmüşüz. Ve burada da e, kripto paralardaki düşen trendi yatırımcıların endişelerinin arttırılması, e, Bitcoin'deki direnç seviyeleri neler, neler bunlara özellikle değindiğimizde altmış dört bin sekiz yüz dolar şu anda altcoin için kritik destek taban. Eğer bunun altına düştüğümüzde altmış bin dolarlara kadar bir gerileme ihtimallerinin olduğunu ve bu senaryonun da tabii ki altcoin'ler için büyük yüzdeler ile birlikte gerileme olma ihtimallerini bizlere sunmuş durumda. Yine bu yatırım planlamalarınızı bunlara göre yap-, yap-, yapmanız gerektiğini sizlere sunabiliriz. Özellikle muhteşem üçlü olan F E D, A B D ve S E C gelişmelerine de dikkate almanız gerektiğini söyleyebilirim. Bu tarz son dakika gelişmeleri için yine kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında yine buraya katılarak da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.